Arkadaşlar Hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Total Football'da yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar karşınızda ultra manyak muhteşem bir oyuncu var. HAKAN ÇALHANOĞLU arkadaşlar. Gerçekten kale ağlarını yırtan, delen, parçalayan bir oyuncu arkadaşlar. doksan altı bitiricilik, doksan beş falso, yüz üç şut gücü arkadaşlar. Yani manyak bir oyuncu. elli beşinci seviyede yapmıştım. Şimdi arkadaşlar bu oyuncuyu yükselteceğiz. Biliyorsunuz bize geliştirme kartı bir ve iki lazım. En çok sorun yaşadığımız noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Euro'da sorun yaşamıyorum ama geliştirme kartı bilmek, biri bulmakta çok sorun yaşıyorum. Hala Osimhen'i iki yıldız yükseltebilecekken ben gelip Hakan'ı yükseltiyorsam orta saha dinamosu olduğu için arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız hocam? Buradan hemen elimdeki yedek Hakan Çalhanoğlu'nu buluyorum arkadaşlar ve hızlı bir şekilde üzerine bir tane siyah kart basıyorum. Alexandro kesinlikle kullanacağım bir sol bek değilsin kardeşim diyeceğim de. Ee, Ramos tamam tamam arkadaşlar, sol bek Alexandro. Ee, Alexandro'yu kullanalım. Ramos'u acaba yükseltir denerim mi video diyecektim. Zaten sağ bek olduğu için arkadaşlar, ee, Ramos sağ bek gözüktüğü için Alexandro'yu kullanabiliriz. Evet, geliştir diyoruz arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu'nu hemen şöylece bir yıldız yaptık hocam. Hemen üzerine bizim Hakan'ı basıyoruz hocam. Bastık. Bir tane de bir yıldız siyah kart istiyorsun benden. Çok güzel bir şey istiyorsun benden. Onu da yapmamız lazım. O zaman tüm bölümüne geliyoruz. İki tane kullanmayacağımız kart seçeceğiz arkadaşlar. Şöyle aşağılara doğru iniyoruz. Şöyle saçma sapan kartlar arkadaşlar yükseltemeyeceğim. Mesela El Nesyri, ee, Sof ama bunlar da böyle flashback kartlar ya arkadaşlar, seksen beşlik. Belki ileride seksen beşlik kart ver şunu al falan takası olur. Hani dursun bakalım. Satamıyoruz da biliyorsunuz. Aa Khazri arkadaşlar, nefret ederiz kendisinden. Hiç sevmeyiz. La bu kim deriz ya? Niye sürekli geliyor bu adam deriz. Yine o adam geldi arkadaşlar. Sevilmeyen adam Khazri. Ve aynı zamanda şuradan e, Darder'i seçelim hocam. Tamam, Darder'i seçtik arkadaşlar. Bize acilen siyah oyuncu lazım arkadaşlar. Onu fark ettim. Gerçekten şöyle yükseltme için kullanacak oyuncu resmen bulamıyorum yani. Bunun sorunu yaşıyorum. Evet, buradan Hakan'ı seçtik. Bir yıldız Khazri'miz var. Hakan Çalhanoğlu'nu da koyduk. Ve geliştir diyerek Hakan'ı yüz on sekiz güç yapacağım arkadaşlar. Geliştir dedim. HAKAN ÇALHANOĞLU yüz on sekiz güç oldu arkadaşlar. yüz on sekiz şaka gibi. Şimdi dayanıklı kart yüz beş yaptık. Yeter yani. Hani vereceğimizi verdik dayanıklılığı arkadaşlar. Kısa pas, e, uzun pas, top kontrolü arkadaşlar ve bir tane de hocam dribling'e vereceğim ben Hakan'da. Arkadaşlar şutlara falan daha fazla dokunmuyorum yani. Hani kale ağlarının artık anasını belleyen e, şekilde şutlarını yükselttik arkadaşlar. Yani bunu da şimdi zaten videoda e, şey yapacağız arkadaşlar. Göstereceğim size. Biraz level arttırımı mı yapsak Hakan'a diyeceğim. Hocam para da kalmamış çok fazla. üç milyon para var. Biz onları daha farklı şeyleri kullanacağız. Şimdi Hakan'ı ben eğer bu taktikte oynarsam size Hakan'ın ne kadar muhteşem bir oyuncu olduğunu fark edemeyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? dört bir iki bir iki elmas dizilişinde oynamamız gerekiyor arkadaşlar Hakan'ı. Yani şu dizilişte Hakan bizim için uygun bir oyuncu olacaktır arkadaşlar. Burada e, oyundan keseceğim adam kim olacak? Hocam Nunez'i şimdilik keseceğim ama ikinci yarıda zaten oyuna sokacağım Nunez'i. O yüzden sıkıntı yok. Rüdiger'i de çıkartacağız oyundan. O zaman şöyle Modric'i alıyoruz. Şu şekilde Valverde'yi de buraya çekiyoruz arkadaşlar. Aslında tam anlamıyla kullanmam gereken takım bu. Yani takım kurgusu bu benim arkadaşlar aslında. Şu iki orta sahamı da kullandığım için ama illaki onları da rotasyona sokacağım zamanlar geliyor biliyorsunuz. Şimdi dereceli maç diyoruz. Hızlıca rakibimiz arasın bulsun bakalım derken F C Dogstor geldi arkadaşlar. Artık sezon sonuna yaklaştığımız için arkadaşlar inanılmaz bir şekilde dereceli oyuncu buluyor. Ve Total Football'da arkadaşlar oyuncu sayısı her geçen gün artıyor. Ramazan'da inanılmaz etkinlikler geldiğini söylüyor adminler. Daha detayları paylaşmadılar benimle. Ramazan muhteşem bir ay olacak arkadaşlar. Ramazan her zamanki gibi bereketiyle gelecek. Oyunda da bereketiyle gelecek. Çok güzel bir şey, etkinlikler bizleri bekliyor arkadaşlar. Oyun sayısı çok artacak gerçekten. Çünkü reklamları verilecek oyunun Türkiye'de. E, ve bu konuda baş e, rol oynayacağım olarak baş rol olarak görev alacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Total Football'u her geçen gün daha ileriye taşıyoruz kısacası. Yani bu dereceli de oyuncu bulamama sorunları da çözecek. Aslında düşük ranklarda böyle bir sorun yok. Rakip çok güzel pas verdi ya. Tebrik ederim valla. Düşük ranklarda bu sorun yok da Legend'da oynayan kardeşlerimiz hani e, rakip bulmakta zorlanıyor arkadaşlar malum. Herkes yani böyle çok fazla e, iyi oynayan, böyle Legend kadar iyi oynayan oyuncular olamıyor. Sezonun başında hemen çıkan olamayabiliyor arkadaşlar. Yani o yüzden e, bu sorun da çözülecektir oyun sayısı arttıkça diye düşünüyorum. Bakalım. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Şimdi Modric bıraktı HAKAN ÇALHANOĞLU. Hakan döndü, bir maestro gibi verdi pasını. Geçmeyebilir, hiç önemli değil. Hakan'ı öveceğim arkadaşlar. Hakan'ı bugün övmelere doyamayacağım. Gerçekten çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Bakın Real Madrid etkisi kullanıyorum. Hani Modric'le anasını Valverde bile Hakan'ın yerini dolduramıyor bende yani. O kadar seviyorum arkadaşlar. Çok farklı bir oyuncu tipi. E biliyorsunuz size hep bahsediyorum arkadaşlar. Total Football'da her oyuncunun görevi takımınızda farklı olmalıdır. Her oyuncuya verdiğiniz görev farklı olmalıdır. Farklı tipte oyuncular oynatmalısınız bana göre. Hakan da o farklı tipte oyunculardan biri. Görüyorsunuz pası da çok güzel verdi. Şimdi Van Persie sağa bırakıyor. Dumfries ceza sahası içinde Osimhen. Yani ben gözüm arkadaşlar Hakan'ı arıyor yani. Sürekli Hakan oynamaya çalışıyorum. Koştu reisim orada. Casemiro aldı topu. Önce bir olmadı arkadaşlar. Atabilirsek normal şartlarda golümüzü bir atalım.
Ondan sonra Hakan'ın üzerine gidelim. Olmadı. Biraz kafamız rahat bir şekilde oynayalım en azından. Şimdi buradan arkadaşlar videoda böyle bir oyuncuyla oynarken yeniliyorum yeniliyorum. Ona da ayrıyeten sinirleniyorum. Daha da böyle geriliyorum falan. Ama şu an sanki evet, Hakan'a tam görmüştük orada o noktada. Atamadık pasımızı. Luka bıraktı. Hakan. Çok yük bindirdik ya Hakan'ın üzerine. Çok daralttık arkadaşlar. Oyunu dar alanda oynattırmaya çalıştık. Vlahovic benim oyuncu. Benim size tavsiye ettiğim oyunculardan bir tanesi. Rakip onu kullanıyor. Hakan bıraktı şimdi Osimhen'e. Osimhen pası Luka. Van Persie. Van Persie. Uf, çok değişik bir pastı arkadaşlar. Geçmedi. Eder Militao indirdi. Kardeşim benim yukarıda. Dumfries koşuyu yap abi. Yaptın çok güzel. Dumfries bıraktı. Rodri, Valverde. Çok güzel top çevirdik o bölgede. Ose, Van Persie, Hakan forvette bekliyor. Vay paşam vay. Baktı bir arkadaşlar. Bu şut gücüyle dedi herhalde. Hani ceza sahasının içinde dursam bunlardan iyi bitiririm ben dedi herhalde arkadaşlar. Çünkü iki forvetimden de daha iyi bitiricilik, falso ve şut gücü var arkadaşlar Hakan'da. Yani santrafora koyup oynasam abi çok güzel video fikri geldi bu arada aklıma. Santrafora koyup oynasam HAKAN ÇALHANOĞLU sırıtmaz arkadaşlar gerçekten. Hani bir böyle işte şey arkadaşlar fiziğinden biraz bir de hızından biraz sıkıntı yaşayabiliriz ama abi çok kötü pas geçti. Ama kalecim derken kalecim tam topu alıyordu. Yedik golü. Bahsettim bu arkadaşlar yani. Oyuna tam anlamıyla kendimizi vermeyip başka oyuncular üzerinde oynamaya çalıştığımızda bu olabiliyor ama düzelteceğiz sorunu inşallah. Düzelteceğiz. Güçlü bir oyuncu alacağız. Şimdi Van Persie, Osimhen falan hepsi yoruldu arkadaşlar. O yüzden Darwin Núñez'i şuraya sokuyoruz, tamam mı? Arda Güler değişikliği de yapacağım. Haberiniz olsun. Eğer şöyle her şey iyiye giderse Arda'yı da alacağım arkadaşlar. Ee, keşke daha fazla yükseltebilseydim Arda'yı. Belki on birde bile oynatabilirdim ama şu anki gücüyle on birde oynayacak durumda değil. Yedeklerden sokuyorum ama bunun bilgisini vereyim. Darwin bıraktı şimdi. Osimhen, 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 Osimhen. Oğlum o nasıl bir şut lan Osimhen? Döndü çaprazdan denedi, olmadı. Size Hakan'la şut falan çekecektim arkadaşlar. Onu falan gösterecektim de bir nasip olmadı yani şöyle. Maçta genel anlamda e, o tarzda bir pozisyon bulamadık ama denk gelecek. Normal oyunumuzu oynasaydık belki daha çok şut çekerdik Hakan'la. Hakan oynamak için çabalamasaydık belki Hakan'la daha çok şey gösterebilirdim size belki de. Öyle çabalayınca olmayabiliyor bazen. Evet, Modric gördüm Osimhen'i. Çok güzel de pas attım hocam. Çok güzel de pas attım. Çapraz açı yazamayacağımı biliyordum ama yine de denedim. Kaçabileceğim bir açı yoktu. Kaçabilseydim biraz kenarı çekip vururdum. Çok daha iyi olabilirdi. Şimdi Federico, Hakan bıraktı pasını. Aslında yakındaki Modric'e istemiştim. Geçmedi. HAKAN ÇALHANOĞLU aldı şimdi. Darwin Núñez Hakan'a verir mi? Hakan ah, hızlı koşmayla aldım topu. Benim hatam arkadaşlar. O bölgede benim hatam. Hızlı koşmayla aldık, olmadı. Şimdi ver abi ceza sahasına. HAKAN ÇALHANOĞLU ver ceza sahası içine geçmedi. Şimdi Hakan'a Modric. Oğlum neler oluyor neler. Defansımız top salıyor gerçekten. Anlam veremedim ben bu işe arkadaşlar.
Defansımız niye top salıyor bir çözemedim yani. Hocam aman diyeyim, aman hocam. Aman hocam. Aman defans attı. Kafayı mı yedin sen? Ne yapıyorsun kardeşim? Şunu bir ofansife çekelim arkadaşlar. Bir ofansife çekelim. Ronaldinho, Lautaro, ver abi pası. Ver. Hakan'cım ver. Çok güzel oyna kardeşim. Allah'ım çıldıracağım. Haydi. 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 Bak topu salmayalım arkadaşlar. Defanstaki arkadaşlar. Topu salmayalım. Ben pas at kafayla top indirsin diye bekliyorum adamı. Adam top salıyor arkadaşlar. İnanılmaz gerçekten. Verebilir miyiz ceza sahasına? Veremedik. Hadi seken toptan bir şeyler. Abi adam full ileriye şişirmeye başladı arkadaşlar. Yanlışlıkla bir oyuncu değişikliği yaptım. İnşallah yanlış birini sokmamışımdır oyuna. Kimi aldım da bilmiyorum. Ya Allah'ım ya Rabbim, Isco'yu almışım oyuna arkadaşlar yanlışlıkla. Pozisyon geçeyim derken Isco'yu almışım oyuna. <laughs> Hakan oyundan çıkardım şaka gibi. Videoda bir maç daha yapacağım arkadaşlar. Bir maç daha oynayacağım. Yani Hakan Çalhanoğlu'nu size gösteremedim. Gerçekten şu an dediğim hani dediğim şeyi yaşıyorum ya. Dejavu yaşıyorum arkadaşlar. Dejavu yaşıyorum. Gerçekten inanılmaz bir noktadayız şu anda. Yani çok rahat yenebileceğim bir rakibe yenileceğim neredeyse. Neyse hadi oğlum Isco bir hayırlara gel lan. Önceki videoda da seni de çok bir inceleyememiştik. Bir iş yap lan Isco. Hadi lan Isco. Anam Allah'ım Isco. <laughs> Ay Isco'ya bakar mısınız? Hadi Arda'yı da alalım arkadaşlar. Şaka gibi ya. Hakan Çalhanoğlu'nu incelediğimiz videoda Isco girdi golü attı arkadaşlar. Yani şunu Hakan'la yapmamız lazımdı. Sırf Hakan oynayacağız diye Hakan'ı içeri kaçıramadık. İkinci maçta daha böyle oyuna odaklı oynayacağım. O sayede göstereceğim arkadaşlar Hakan'ı. Hakan'a geldikçe değerlendireceğim. Bundan sonraki videolarda böyle abi hocam. Bundan sonraki videolarda böyle oyuncu yükseltme. Abi yapma, gözünün yağını yiyeyim ya. Hayır ya. Arkadaşlar. Vallahi billahi yani. Gerçekten inanılmaz yani. Hani oyun dedi ki kardeşim sattın. Al böyle sat. Neyse Arda bıraktı. Valverde geçmedi. Yani çok saçma bir maç kaybettik arkadaşlar. Gerçekten resmen sattık maçı. Neyse ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar. İkinci maçta kompakt oyunumuzu ortaya koyalım diyelim. Yıldız kaybetmedik. Yani gerçekten arkadaşlar kaybedilecek maç değil ama yapıyorum bunu. Bu hatayı yapıyorum. Neyse rakip bulsun, umarım hızlı bulur. Hafta sonu ligi de var aslında arkadaşlar. Yani hani de, online'ın şeye bölünmesi lazım. Kullanıcı sayısının ikiye bölünmesi lazım. Bir taraftan insanlar hafta sonu ligini de oynuyor diye düşünüyorum ama bakalım göreceğiz. Evet arkadaşlar rakibin nihayetinde buldu. Al Ahli diye bir oyuncu. Şu devam eden kısmı ben arkadaşlar telaffuz edemiyorum. Bu rakip karşıma çok fazla geliyor yani. Efsane birde, Legend birde her zaman bulunan, oyunu ortalama standartların üstünde oynayan bir oyuncu olduğunu hatırlıyorum arkadaşlar. Bakalım. Bu rakibe karşı gerçekten bir patlama etkisi yaratacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten gerildim. Yani özellikle az önceki maçı kaybedince gerildim arkadaşlar. Haaland Ronaldo ikilisini kullanıyormuş. Bakalım. Ben böyle daha sakin oynayınca Hakan da inşallah daha e, çok performans ve etki göstereceğini düşünüyorum. Yanlışlıkla Isco değişikliğini yapmam yani orada gerçekten arkadaşlar beni çıldırttı. <laughs> Nasıl becerdik bilmiyorum. Ama adam da oyuna girdi, gol attı ama sonuç olarak yine yenildik mi? Yenildik arkadaşlar. E, o yüzden neyse, vardır her şerde bir hayır diyelim hocam. Haydi bakalım. Dumfries bıraktı Hakan'a. Hakan'ın pası geçmedi. Şimdi Haaland. Haaland'ı güzel sıkıştırdık. Modric direkt çıkardı ayağından. Van Persie Hakan'a. Hakan. Hocam Hakan yani iki defa üst üste hatalı pas verdik Hakan'la. Rodri bıraktı Modric. Modric, Van Persie, Osimhen. Topu alır mı Osimhen? Ben sanırım ben dört bir iki bir iki oynamayı unutmuşum arkadaşlar. üç e, forvetle oynuyor oynaya. Çift forvetle oynamayı unutmuşum yani. Buradan bunu çıkartıyorum. Gerçekten oyun kurmakta zorlanıyorum. Şimdi Valverde sola verdi. Ferland Mendy. Mendy çek. Ver kardeşim Hakan'a. Hakan bırak. Van Persie ya. Gelişine şut. Bir de falsolu ama kötü. Kötü arkadaşlar. Gelişine şut özelliğini güzel değerlendiremedik. Kim Min-jae indirir mi? Rodri güzel. Bırak Osimhen. Van Persie'den önce Rüdiger. Hakan Osimhen'le paslaşmıştı. Şimdi Hakan çok güzel pas. Van Persie bıraktı Osimhen. Abi ne güzel çevirdik topu ya, yemin ediyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz HAKAN ÇALHANOĞLU oradaki üçlü oyunu da güzel yapıyor yani. Hani ofansif orta saha rolünün hakkını veriyor arkadaşlar. Neden? Çünkü ofansif farkındalığı da yüksek oyuncunun. İleriye çıkıyor. E tabi driblingi, pas falan da iyi olunca verkaçları da güzel yapıyor arkadaşlar. Öyle bir olay da var. Ceza sahası içine bir top. Ya dönen top gerçekten şuradan gol yesem söverdim herhalde arkadaşlar. Bak, bomboş pozisyon yani. Buradan da gol yemeyelim bir zahmet. Ceza sahası içine Van Persie'ye gitti top. Van Persie, Osi. Şimdi Eder, Ferland bıraktı. Osimhen, Osimhen ceza sahası içine oynamak istemiştim aslında Valverde ama geçmedi. Şimdi Mendy, onun pası da geçmiyor arkadaşlar. Çizgiden önce dokunamadı. Haydi, haydi hocam. Şimdi Rodri bıraktı. Robin bıraktı Modric'e. Modric. Modric top kaybettik. Daralıyor oyun. Oyun daralıyor arkadaşlar.
Görüyorsunuz orta sahalarımız zorlanıyor yani. Yani rakip için de geçerli bir şey bu da. Bak Ronaldo'yu alıp davar gibi koş-, koşuyor arkadaşlar, anladınız mı? Hani <laughs> hiçbir oyun kurgusu da yok yani rakibin. Hani böyle adamlara yenilince ekstra bir çıldırıyorum. Neyse Hakan bıraktı. Van Persie. Kardeşim biraz ileri be. Arkadaşlar biraz ileri çıkalım. Gözünüzü seveyim hadi. Pası veren koşsun gitsin abicim. Hakan bıraktı. Osimhen. Osimhen. Ya kalecisi. Kalecisi. Orada bir Hakan'a denk gelseydi ah ah. Hakan'a denk gelseydi. Hakan'a kullandıralım kardeşim bunu da. Hakan'a denk gelseydi çok daha farklı olabilirdi. Şimdi Rodri. Rodri ona gelir mi? Ondan önce Osimhen vuramadı. Kafayı vuramadı. Ronaldo pas gelecektir. Bellingham. Adam vücut çalımı attı lan. Hiç beklemediğim bir hamleydi gerçekten. Oynayacak alanda yemezler. Bırakalım. Van Persie. Ose. Hadi Hakan'ım. Koş Hakan'ım. Koş Hakan'ım. Koş Hakan'ım. Hakan. Hakan. <laughs> Rabona. Rabona geldi lan, bir gol atsaydık var ya. Orada Rabona gerçekten çok da güzel oldu da. Ah kaleyi bulmadı ya. Arkadaşlar şimdi ters ayağına denk geldi. Plase atmak istedim. Yerden vursam girer girmez dedim. Plase atayım dedim. Bilmiyorum, belki de hata yaptım. Pozisyonu kaçırdık ama olsun yani. Güzel girdi Hakan ceza sahası içine. Vallahi tebrik ediyorum. Değişik yapmadan arkadaşlar ikinci araya geçiyorum. Videoda on altı dakika olmuş. Arkadaşlar bu dakikaya kadar izlediyseniz gerçekten e, severek takip ediyorsunuzdur. Yani sizden ricam videoyu beğenmeniz, yorum yapmanız. Bir de video bitince arkadaşlar bu çekilişlerden, duyurulardan vesaireden haberdar olmak için Instagram'da Total Football Türkiye isimli sayfa... Oo hocam aman. Bana ait arkadaşlar. Total Football Türkiye sayfasını takip ederseniz çok mutlu olurum. Ee, yani destek olmuş olursunuz yine bana ve aynı zamanda çekilişlerden, videolardan haberdar olursunuz. Biliyorsunuz Türkiye formasının çekilişini yapmıştım. Duyurularını Instagram'dan yapmıştım arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim size. Şimdi bıraktı Van Persie, Dumfries, Luka Modric, Hakan çok güzel döndü. Federico, Federico verdi. Hocam Osimhen oynamıştım. Şaka mısın ya? Olsun, o da güzel. Ah, sol ayağıyla bir falso gelirdi de orada Van Persie'nin olmadı. Çok basit oynuyorsun kardeşim. Çok basit oynuyorsun. Biz de güzel çalıyoruz topları. Osimhen, Hakan çok güzel. Luka, Luka bıraktı Osimhen'e. Osimhen, Osimhen pas verecek adam bulamıyor ki garibim, ne yapsın arkadaşlar? Yapma, gözünün yağını yiyeyim, yapma ya. Dumfries yetişir mi?
Vuramadan yani Allah'tan yani davar gibi dediğim gibi dümdüz koştuğu için arkadaşlar oyuncu hani sıkıntı olmuyor yani. Şimdi Van Persie bıraktı aradan Osimhen, yaz artık bunu. Yaz bunu, kaçırma bunu. Yani muhteşem bir pas. Gerçekten iğne deliğinden bir pas arkadaşlar. İzlemek istiyorum şu pası. Görüyorsunuz Van Persie muhteşem bir pasla Osimhen'i görüyor kardeşim. Adam oyunu duraklatacak. Herhalde oyuncu değişikliği falan yapacaktır arkadaşlar. Dumfries kesebilirim dedi. Kesemedi. Mendy. Şimdi bana yine önerecek arkadaşlar Isco Hakan değişikliğini. Bu sefer yanlışlıkla değişiklik yapmak istemiyorum. Yani pozisyonu geçeyim derken gerçekten yanlışlıkla oyuncu değişikliği yapmam peki. Yani inanılmaz oldu gerçekten arkadaşlar. Şu Hakan'la da bir şut çekebilseydik dışarıdan, ceza sahası dışından. Çok da tatlı olabilirdi arkadaşlar. Bakalım. Böyle bir güzel bir gol atarsak falan çok güzel olabilir. Evet, rakip pasını verdi. Ferland Mendy solda. Mendy içeriye. Haaland yani vallahi yiyorduk arkadaşlar az daha. Az daha yiyorduk ama bu adam bunu daha çok deneyecektir diye düşünüyorum. Biliyorum şu Isco'yu falan sokmasın. Ben şuraya alayım da şunu. Yanlışlıkla oyuna falan girmesin arkadaşlar. Hep ileri yönlü oyuncular var ya. dört tane ofans oyuncusu var arkadaşlar. Şöyle Nunez alalım. Ardından e, bir kimi alalım arkadaşlar? Arda'yı alalım hadi oyuna yine. Rüdiger dursun. Tamam, başka değişikliğe gerek yok arkadaşlar. Hakan'ın oyundan çıkma riski ortadan kalksın. <laughs> Evet, Darwin Nunez bıraktı Hakan'a. Hakan tek pas vermek istemiştim. Veremedim. Modric. Şimdi Arda Güler'i almış adam oyuna. Vay kardeşim benim. Davarsın falan ama yine de bizi mutlu ettin yani Arda Güler'i alarak. Valverde, Kim Min-jae şişirdi. Darwin Nunez, Arda Güler. Arda bıraktı pasını. Darwin Nunez. Nunez Allah'ım savaştan çıktı resmen. <laughs> Darwin Nunez o savaştan çıktı arkadaşlar ve şutunu çekti. Şimdi acaba korneri Hakan'a kullandırıyoruz. Tamam. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Kısa korner diyoruz. Tamam mı? Lan Allah'ım biraz acelem var ya. Şu acelem beni bitiriyor arkadaşlar ya. Yemin ederim. Biraz bekleseydim var ya, orada istediğim oyun kurgusunu yapacaktım da. Yine bak son dakikalarda ortalığı karıştırıyoruz. Hakan'la pas verip tekrar alıp Hakan'la şut çekmeye gidecektim arkadaşlar. Yani gerçekten siz arkadaşlar kanalı ve videoları takip etmeye devam edin. Hakan zaten sürekli on birde oynuyor. Yani Hakan'la şöyle güzel şutlar çektiğimiz, Hakan'ı güzel kullandığımız e, bir e, ana denk geleceksiniz. Yani illaki şutlarını göreceksiniz. Gerçekten inanılmaz ya. Bir tane bile şut çekemedim arkadaşlar Hakan'la. Bu çok üzücü oldu. İnatla da gol de yemeye çalışıyorum arkadaşlar da rakip gol de atamadı. Hani uzatmalara giderim <laughs> falan diye. Olmadı. Evet arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Başka Total Football videolarında görüşmek üzere hocam. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.